Balerin Cappuccina ve Espressona Señora birer deniz kızı. Kimse izlemiyor mu? Elveda bebek.
Hayır. Yardım edin.
Cappuccina okyanusun dibine düşüyor. O ağlama sesini duyuyor musun? Ne kadar da şirin.
Hey.
Hep senin gibi bir kızım olmasını hayal etmiştim. Kuyruksuz su altında yaşayamazsın. LaLiLu, yardım eder misin lütfen? Elbette. Gel buraya küçüğüm. Biraz büyüme zamanı. Sırada ne var?
Huh? Wow.
Onu gördün mü? Hadi kontrol edelim. Bunu nasıl açacağım? LaLiLu, yardım et.
Please.
Elbette tatlım.
Ooh, what's this?
Senin kuyruğun. Onu denemem gerek. Bakmak yok. Bu arada biraz köpük kağıt alalım. Makasla keselim. Yepyeni bir yüzgeç.
Nice.
İşte oldu. Eteğim nerede?
Huh?
Hiçbir şeyi unutmadım. Harika. Anneciğim, sen en iyisisin. Eğer siz de annenizi seviyorsanız yorumlara 5 kez anne yazın. <laughs> Bombardino Krokodilo. Şimdi ne oldu? Espressona, yeni kardeşinle tanış. Balerin Cappuccina.
Ew.
Sen çok fazla şirinsin. Kızlar, gidin birlikte oynayın. Seni özleyeceğim anneciğim. Öğretmen yalakası. Buralarda atıştırmalıklar nerede? Şekerler orada.
Oh no.
Çok yüksek. Bir fikrim var. Neymiş o?
Huh?
Kıpırdama.
Aha.
Dikkat et.
Ouch.
Böylesi daha iyi. Beni düşürme. Sola, sağa. Tamamdır. Harika bir takım olduk. Şeker zamanı. Çok sıkı. Açılmıyor. Ne yapmalıyız? Bir fikrim var.
Huh?
Sadece biraz güce ihtiyacım var. Bam! İyi iş. Çak bir beşlik. Çok lezzetli.
Yeah.
Hey.
Kızlar, nasılsınız?
Huh? Oh my God.
Peki bu da ne? Çok fazla tatlı sizin için kötü. Lütfen bir daha yapmayın. Tamam anneciğim. Benim tatlı küçük kızlarım.
Huh?
Sırada ne oynamalıyım? LaLiLu, fikrin var mı? Bir moda şovuna ne dersiniz? Biraz tül alalım. Uygun bir iplik bulalım.
Good job.
Elle dikelim. Kumaşı toplayalım. Parlak bir kemer ekleyelim.
Nice.
İşte oldu. Kotor güzelliği. Ne kadar çok elbise var. İlk ben gideceğim. Ama ben daha kıyafetimi seçmedim. Sunumda moda koleksiyonum. Tatlım, çok sevimli görünüyorsun. Stili ve rengi nasıl buldun?
Huh?
Acele et artık.
Okay.
Benim sıram. Anne, nasıl görünüyorum? Harika görünüyorsun.
Okay.
Bir fotoğrafını çekeyim.
Thanks.
Espressona gerçek bir model. Bütün gün bunu yapabilirim. Sıra bende. Neden bu kadar uzun sürdü?
Başarımı kıskanma.
Amazing.
Sarı bu sezonun en popüler trendi. Benim kızlarım. Büyük anneye göstermeliyim.
Let's go.
Yeni bir görünüme bürüneceğim. Bu benim anım. Büyük anneye selam söyleyin. Selam büyük anne. En iyisi bendim. Hey, neden ağlıyorsun? <laughs> Elbiseler bitti. Peki ya bu? Çok büyük.
Wow.
Bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Hadi birlikte performans sergileyelim.
Whoa.
Sahne bekliyor. Daha önce böyle bir şey görmediniz. Ne güzel kızlar. Görünümlerimiz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yeah.
Eğer beğendiyseniz yorumlara kalpler bırakın. Büyüme zamanı. Lalilu, biz genç olmak istiyoruz.
Okay.
Dileğiniz kabul oldu. Yeni bir görünüm istiyorum. Beni sayma. Yatmaya gidiyorum. Benim için neyin var?
Huh?
Buraya bir göz atalım. Paketi açalım. İşte yeni ve göz alıcı bir kuyruk.
Nice.
Deneyelim. Hangi üstü seçmeliyim? Bu olmaz. Ah, bunu beğendim.
Wow.
Hala bir bale tütüsüne ihtiyacım var. Al bakalım canım.
Thanks.
Kabarık kollar dahil. Teşekkürler Lalilu. Kardeşim uyuyor. Onu uyandırmayalım. Sessizce toplanmalıyım. Mükemmel görünmeliyim. Saçımı şekillendirelim. Çok gürültülü. Sanırım uyanmadı. Aman Allah'ım. Balerin Cappuccina. Kim şirin? Ben şirinim.
Ah, what?
Sessiz olabilir misin? Üzgünüm. O da ne?
Huh?
Bir sevgililer günü kartı mı? Bir randevuya gidiyorum. Selam çocuklar. Aa, herkesle aynı anda randevu mu? Çocuklar, küçük bir sorun var. Şimdi kiminle gideceğim? Oh, Cappuccino. Beni seç güzelim. Bu senin için. Benim hazinem. Bu çok tatlı. Ne kadar çok çiçek var. Kimi seçeceğimi bile bilmiyorum.
Hmm.
Vay canına. Kardeşim, neden suratın asık? Kimse hoşlanmıyor çünkü. Seni bir yıldıza dönüştüreceğiz. Endişelenme. Ne yapıyorsun? Kardeşim, bunu çıkarman gerek.
Ooh. What?
Pekala. Pelerinini ödünç alabilir miyim? Hadi bir kumaş seçelim. Hayır. Bu da değil. Mükemmel. Bebekle deneyelim.
Lüks bir yüzgeç. Eğer görünümümü sevdiyseniz beğen butonuna basın. Biraz gerginim. Nasıl görünüyorum?
Huh?
Kardeşim, onu büyüleyeceksin. Tamam, şimdi seni yalnız bırakacağım.
Hmm.
Justin nerede? Ah, işte orada. Başka kızlarla mı? Eliniz harika. Hoşlandığım çocuk nerede? Geç kaldı. Yakında döneceğim canlarım. Hoşça kalın. Nerede o? Uzun zamandır bekliyor musun tatlım?
Oh.
Nasıl gidiyor? Vay, çok uzunsun. Evet, annemin uzun oğluyum. Buraya gel bebeğim. Aa, Justin. Olamaz. Dur. Ne yapıyorsun? Bölme. Sana önemli bir şey göstermem gerek. Bak, başka kızlarla birlikte. Justin, bunu nasıl açıklayacaksın? Hepsi Photoshop. Sen benim tek ve biricik aşkımsın. Elini alabilir miyim tatlım? Peki ya bu? Bu da mı Photoshop? Kötü kızlar, bu sizin anınız. Söyleyecek bir şeyin var mı? Sanırım bundan sıyrılamayacağım ha. Hanımlar, her şeyi yanlış anladınız. Bekleyin. Ona nasıl kanabildim? Ağlama kardeşim. O buna değmez. Hadi ama. Dikkatini dağıtman gerek. Bir oyuncak gitar alalım. Gövdesini ayıralım. Onu bir deniz kabuğuna dönüştürelim.
Nice.
Bir oje rengi seçelim. Lavanta.
Wow.
Deniz gitarı hazır. Hadi karaoke söyleyelim.
Mm-hmm.
Eğlenceli olacak. Harika fikir.
Hey.
Merhaba. Kardeşim ve ben performans sergilemek istiyoruz. Chris ve Sandy ile yarışmak zorunda kalacaksınız. Elbette. Devam et. Buradaki yıldızlar biziz. Hiç şansın yok. Bu bir düet mi olacak? İstemiyorum. Seni kenardan destekleyeceğim. Senin tezahüratınla bu iş bende. Hazırım. Onlara neyin var neyin yok göster kardeşim. Makaroni, güzel atlayış, balerin. Çok zarif. Harika, tatlı sahne. Bu planın bir parçası değildi. Bu kablo nereye gidiyor?
Hmm.
Düşünüyorum da benim düşündüğümü mü? Kardeşim, harikasın. Yap şunu. Kırt kırt. Müzik nerede? Performans mahvoldu. Ona nasıl yardım ederiz? Bunu ben düzelteceğim. Canlı müzik playback'i yener. Asla bir şarkıcı olamayacak mıyım? Espressona, burada ne yapıyorsun?
Huh?
Onlara neyimiz var neyimiz yok gösterelim kardeşim. Hadi ortalığı aydınlatalım.
School, my heart goes zoom.
You don't know I like you, oh what a gloom.
Oh, o çok güzel.
You smile so big, like a sunny day.
Harika. Of, şu ünlülere bak. Gidelim kanka. Benimle bir randevuya çıkar mısın güzelim? Zevkle.
Aw.
Biraz sıcak tutkal alalım. Bir kalp sıkalım. Dikkatlice çalışalım. Harika iş. Simli ojeyle kaplayalım. Yarımlara ayıralım. Zincirlere asalım. Aşıklar için mükemmel bir hediye. Al bakalım dostum.
Thanks.
Umarım beğenir.
Hi.
Bu senin için tatlım. Aşkımın bir sembolü. Çok güzel. Takmama yardım eder misin? Hepsi bitti. Şimdi sıra bende. Bu çok romantik. Ne kadar da özel bir hediye.
Aw.
Bir dansa ne dersin? Ama müzik yok.
Hey!
Sizin için ben çalarım. Benim için şarkı söyler misin?
Please.
Evet.
Yeah.
Devam et kardeşim.
Let's go.
I see you at school, my heart goes zoom. You don't know I like you, oh what a gloom.
I love you.
You smile so big, like a sunny day. I dance in my room in my own special way.
Uh-oh, pardon. Tatlım, nereye gidiyorsun?
Hey.
Balerin Cappuccina gerçek bir ünlü oldu. Şöhret beni alıp götürdü. Küvete atlayalım. Rahatlaman gerek.
Mm-hmm. Wow!
Ne kadar da çok köpük var. Aa, çok rahatlatıcı.
Oops.
Çok uzun kaldım. Neden bacaklarım var?
Huh? Hey!
Bu böyle olmaz.
Okay.
Havlunu ödünç alabilir miyim?
Wow!
Çok daha iyi. Çantada ne var? Hadi kontrol edelim. Bir balerin tütüsü. İşte oldu. Son dokunuşlar. Sahneye çıkma zamanı. Acele et kardeşim. Başlıyor.
Let's go.
Hey millet, buradayız.
Hey!
Sallanmaya hazır mısınız?
You don't see me, but I shine so bright. My secret is just right.
Ne harika bir ses.
I jump up high with a big happy cheer. My heart sings
Bu benim en sevdiğim kız. Cappuccino, tatlım. Affedersiniz. Geçiyorum. Beni hatırladın mı aşkım? Bizim kalp yaralarımız. Tralalero. Gerçekten sen misin? Evlen benimle. Bu çok beklenmedik. Kardeşimin evet deyip demediğini öğrenmek için sonuna kadar izleyin.
Hey!
Tatlı bir şeye hazır mısın? Bir Kinder Joy alalım. Yarımları açalım. İkramlarla dolduralım. Onları bir araya getirelim. Bir fiyonk ekleyelim. Bütün aile burada.
Yıllardır görüşmedik. Ne çok şey oldu. Artık anneyiz. Atıştırmalık zamanı. Senden önce davrandım. Bebeğin canı tatlı bir şeyler çekiyor. Canım kızlarım, siz de küçükken şekerleri severdiniz. Tıka basa doydum. Sana dünyadaki bütün tatlıları alabilirim tatlım. Bizimle vakit geçirdiğiniz için teşekkür ederiz. En sevdiğiniz karakterlerin maceralarını takip etmeye devam etmek için bir sonraki videoya tıklayın.